Bir otel fotoğrafı yalnızca mekanı değil, otelin ruhunu yansıtmalı. Merhaba, ben Ömer Öner, profesyonel fotoğrafçıyım. Son yıllarda görüntülerin dili değişiyor. Duygulara, deneyimlere ve yaşam tarzına odaklanıyoruz. Peki bu değişim nasıl şekilleniyor? iki bin yirmi beşin öne çıkan görsel trendleri neler? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Çektiğiniz görüntülerde oteli yalnızca bir konaklama alanı değil, bir yaşam deneyimi olarak sunmalısınız. Hikaye anlatımı ön planda olmalı. İnsanlar dinlenirken, havuza girerken, balkonda gün batımı izlerken çekilen görüntüler daha çok ilgi çekiyor. Gerçek yaşam deneyimi ya da stage reality, yani kurgulanmış gerçeklik ile oluşturulan görüntülerle izleyiciler bir bağ kuruyor ve bu görüntüler de yeni trendler arasında. Aşırı filtreler, yapay ışıklarla dolu fotoğraflardan uzak durmalısınız. Doğal ışık kullanımı, minimalist kompozisyonlar ve dingin atmosferi ön plana çıkaran fotoğraflar çekmelisiniz. Bej, toprak tonları ve taş grileri gibi soft renkler artık daha popüler. Instagram Reels, TikTok, YouTube Short ve otelin mobil uygulamaları için dikey kadrajla fotoğraflar ve videolar çekilmeli. Aynı sahnenin hem yatay hem de dikey görüntülerini çekmelisiniz. Eğer buna zamanınız yoksa videoda dört K görüntüler çekmenizi öneririm. Bu sayede görüntüleri croplayarak dokuz on altı formatında videolar elde edebilirsiniz. Fotoğrafta ise durum biraz daha farklı. Hatta daha avantajlı. Çünkü elde edeceğiniz görüntü boyutu oldukça büyük olduğu için bunu dokuz on altı formatında croplayabilirsiniz. Burada yapmanız gereken şu: fotoğraf makinalarınızın ızgara modunu açarsanız bu size hem dikey formatta hem de yatay formatta ne tür görüntüler elde edeceğinizi gösterecek. Çerçevenizin sınırlarını belirleyeceksiniz. Otelinizin bulunduğu yerin kültürel dokusunu ve coğrafi özelliklerini gösteren sahneler üretmelisiniz. Coğrafi özellikleri gösteren sahnelerde drone'dan faydalanabilirsiniz. El yapımı objeler, yerel yemekler, işletmenizin mimari detaylarını ön plana çıkaran sahneler kullanmalısınız. Minimal, sade, gösterişsiz ama zarif detaylara odaklanan çekimler yapmalısınız.
Lüks artık bağıran değil, fısıldayan bir şey. Bu tür görüntülerde sakinlik, ışık gölge dengesi ve detaylar ön planda olmalı. A I destekli düzenleme araçları ile görüntülerinizde iyileştirmeler yapabilirsiniz. Bazı oteller A I generated yani yapay zeka ile üretilen görselleri test etmeye başladı. Ancak bu görseller gerçek görüntülerin yerini tutmuyor. Bu yüzden hala en etkin yöntemin gerçek görüntüler olduğunu unutmayın. Fotoğraf çeken herkes bilir. Kaçırılmaması gereken saatler gün doğumu ve gün batımı saatleridir. Bu saatte çekilen görüntüler sıcak ve doğru atmosfer yaratmak için en ideal saatlerdir. Özellikle havuzlar, teraslar, mimari doku bu saatlerde çekilmeli. Spa, yoga alanları, sağlıklı yemekler ve doğayla etkileşim içinde olan sahneler ön plana çıkarılmalı. Görüntülerde sessizlik, huzur ve yenilenme hissi vurgulanmalı. Farklı yaş grupları, etnik kökenler, çiftler ve yalnız seyahat edenleri temsil eden görüntüler daha kapsayıcı.